Gülme yüzüm ağlanacak haline, dön de bir bak ahvaline haline. Tövbe getir boşa geçen gününe, durma kalbim sen Allah de, Allah de. Her geçen gün aleyhine geçiyor, ömür kalem günden güne göçüyor. Ecel her an birisini seçiyor. Gülme yüzüm ağlanacak haline. Ecel her an birisini seçiyor. Durma kalbim sen Allah de, Allah de. Bir azıcık ömrün vardır elinde, Hakk'ın ismi zikretmemiş dilinde. Viran olmuş baykuş öter evinde. Gülme yüzüm ağlanacak haline. Viran olmuş baykuş öter evinde. Durma kalbim sen Allah de, Allah de. Sur üfürülür hemen kabir açılır, üryan olup mahşerine göçülür. Sıratından geçip Kevser içilir. Gülme yüzüm sen Allah de, Allah de.
Mizan kurulacak, günah dartılır. Ameli salih olanlar kurtulur. Cennet kapıları da ona açılır. Durma kalbim sen Allah de, Allah de. Cümle alem mahşer günü toplaşır. Güneş iner bir mızrak yaklaşır. Günahın çok ise cehennem alır. Durma gönlüm sen Allah de, Allah de. Günahın çok ise cehennem alır. Durma kalbim sen Allah de, Allah de. Cehennemin kapıları açılır. Etrafına ateşleri saçılır. Galle kuyusuna oradan geçilir. Durma kalbim sen Allah de, Allah de. Bütün ruhlar için, Allah rızası için. Efendim, Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed.